Ben Ahmet Topgül, makine mühendisiyim. Duyar Vana'da üretim mühendisliği yöneticisi olarak görev yapmaktayım. 22 yıldır Duyar Vana'dayım. Enerjisa ile firmamız arasında yapılan protokol sonucunda eğitimle başladık. Bu eğitimi iki farklı dönemde gerçekleştirdik. Buradaki amacımız kendi ürünlerimizi Enerjisa'dan gelen teknik ekibe anlatmak, onların sahada yaşadıkları problemleri dinlemek ve yaşadıkları problemleri birlikte değerlendirmek suretiyle kendi ürünlerimiz üzerinde bu problemlerin çözüm yollarını aramak oldu. Çok faydalı bir eğitim olduğunu düşünüyorum. Çünkü katılan arkadaşlar konularında uzmandı. Hazırlamış olduğumuz sunumlarla birlikte kendilerine ürünlerimizi anlattık. Sahaya indik. Sahada döküm prosesinden işleme, montaj, test aşamalarını kendilerine detaylı bir şekilde anlattık ve her iki tarafa da faydalı olduğunu düşünüyorum. Bu tür eğitimlerin kullanıcı ile üretici arasında devam etmesinin faydalı olduğunu düşünmekteyim.